Mübarek ya. Bu taraftan çek, bu taraftan.
Oo, şu fındığa bakar mısın? Oy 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 oy. Bilkasol solucan gübresiyle arkadaşlar bu. Oo biraz. Şunun kardeşimin uyguladığı yer arazisi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bilkasol'la. Böyle fındık oldu mu Bilal şimdiye kadar? Bu sarı fındıklarda. Hiç aldın mı şimdiye kadar böyle fındık? He? Böyle hiç gördün mü sen sarı fındıkları şimdiye kadar hiç?
Yok, alttan yukarı, alttan yukarı.
Alttan yukarı. Hiç.
Yağmura bak.
Şu dalların uçlarına bak. Şu yağmura bak. Bak. Oo, çek bakalım şunu da. Yani arkadaşlar şu fındığa bir bakar mısın? Bilkasol'la oldu bu. Sen taban gübresi kullandın mı Bilal burada? Kullanmadın.
Sadece gübre.
Sadece Bilkasol'la gidiyoruz.
Aynen.
Kükürt ve solucan gübresiyle.
Aynen.
Aynen. Tamam. Başka bir dal daha bakalım. Yani şuraya bir bakar mısın? Ay maşallah.
Yomra.
İnanılmaz derecede güzel bir fındık var. Yani daha şu fındığın en alt dallarından yine böyle şekillenmiş. Tut ucundan şöyle. Ya şöyle görelim. Ay maşallah. Süper. Ya başka bir ocağa geçelim. Oo. Çek şuradan bir dal biraz. Yomra. Oy. Biraz daha çek.
Şunu çekeyim.
Şunu çek bak. Şu daha kolay çekilecek gibi gözüküyor. Hah. Öyle kal. Heh.
Yok, şuna çek. Aynen.
Oo, ay maşallah. Arkadaşlar bu Bilkasol'la sağlanan, tabi Cenab-ı Allah'ın vergisi, önce kabul edelim. Bilkasol gübreyle de çalıştık buralarda arkadaşlar. Sonuçları görüyorsunuz.